Baba, geçen gece kapıya dayandığım için çok özür dilerim. Ama keşke açsaydın kapıyı.
Kapıyı açmama sebebim kapıya sarhoş gelmiş olman değil. Aha şimdi ayıksın. Var mıdır bir diyeceğim?
Belki de tekrar kovulmaktan korktuğum için cesarete ihtiyacım vardı ha.
Yanlış yaptık Hayati. O gece alsaydık Orhan'ımı içeri iyi ederdik değil mi?
Tam olsaydı da alsaydık. İçip içip eve gelmek, eve dönmek demek değildir.